Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Herkese selamlar çılgın şarkiler, tekrar birlikteyiz. Bakalım hangi şanslı çılgın şarkiler hediyeleri kazandı, hep beraber izleyelim. Çılgın şarkiler çekilişle karşınızdayız. üç bin yedi yüz on yedi tane yorum var. altı yüz yetmiş beş tane beğeni. Özge Hanım, bir şeyler demek istiyor musunuz çılgın şarkilere?
Bol şans diliyorum. İyi olan kazansın. En çılgın hangi şarkı? Hadi bakalım.
<laughs> Çılgın şarkılar yüzgeçleri öyle bir vuruyor ki yankı yapıyor. Şak şak şak. Çekilişi hazırla, haydi Allah bismillah. Oo bak, internetimizin hızını görüyorsunuz burada. Çılgın şarkı suyun içinde gidiyor. Tabii bu hediye arabaların devamı gelecek. Sürekli çılgın şarkı sizleri besleyecek. Yani beyaz Honda Civic ver diyen adamlar da var ama beyaz Honda Civic'i başka bir videoya saklıyoruz. Bu arada Mesut Bulut Gündem şarkısını yakın zamanda Spotify'a yükleyip oradan telefonlarımıza indireceğiz. Bu yaz geçti ama bir dahaki yaz herhalde bangır bangır Mesut Bulut albümüyle tekrar birlikte olacağız. Abi haber kanalları sürekli geliyor, televizyonda izliyoruz seni diye çılgın şarkılar biliyorum. Bu aralar bir şeyler oluyor Mesut Bulut Gündem diye diye evrene pozitif enerji yayarak bu hale geldik. Bu arada yorumlarımız tamamlandı. Evet, tamamlandı. Çılgın şarkı havuzu kuduruyor şu an. Otomatik mi seç, manuel mi seç? Özge Hanım. Tamam, otomatik yapalım o zaman. Otomatik. Haydi Allah bismillah. Ya Allah! Evet, çılgın şarkı çok heyecanlı. Arka, arka fona müzik koyun şu an. Evet, üç tane araba kime gidiyor? Aha! Gakkoşlar diyarı. Arabalar <laughs> Gakkoşlar diyarına doğru yol alıyor. Evet. Kim bu? <laughs> Büyük Emo. Emo. W Q Emo. Evet, Bugatti kime gidiyor? Aha. Mert Tagagan. Mert Ağa. Söyleyemiyorum. <laughs> Evet, yedek talihlilerimiz bu, bu arada Mert Ağahan. Yedek talihlimiz de bu arada Nazmi Efe otuz sekiz, ikincisi Tevfik dokuz. Diğer yedek talihliyi çekiyor şu an. O arkadaşlar yoksa diğerlerine geçeceğiz. Çekilişimiz bu şekilde. Hala da bu çekiyor. Dur bakalım. Yedek talih. Umut Diecast World. Bak Umut. Dominic Toretto'yu koymuşsun oraya. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bu arkadaşları kontrol ediyoruz. Onlara ulaşıyoruz ve arabalarını gönderiyoruz. Bir sonraki hediye serüveninde görüşmek üzere. Çılgın şarkiler bugün de rızkını aldı.
Güzeldi. Çılgın şarkiler arabaları güle güle kullanın, güle güle sergileyin. Diğer çılgın şarkilere de kocaman bir kalp gönderiyorum. Onların bende yeri ayrı. Sizinle gurur duyuyorum. Türkiye gündemini sarsıyoruz. Gündem dedim de aklıma ne geldi biliyor musunuz? Geçenlerde habere çıktık tekrar. Ne oluyor ya'dan sonra haber ajansları sık sık kapımı çalmaya başladı. Ve onlarla birlikte gün yaptım. Kısır yedim, börek yedim. Güzeldi, eğlenceliydi. Kanal yedi haber geldi. Güzelce eğlendik böyle. Röportaj güzeldi. Keyifli zaman geçirdik. Eğlenceliydi. Çılgın Şarki kameramanı ham yaptı mesela. Ardından Anadolu Ajansı geldi ve diğer bütün haber kanalları kısa sürede Çılgın Şarkilerin varlığını hissetti. Çılgın Şarkiler her yere yayılacak demiştim size en başından beri. İlerleyen zamanlarda farklı sürprizler de yapacağım tabi. Ama tabi bu video böyle kuru kuru gitmeyecek. İki tane majorette tır açacağız videoda. İki tane de Matchbox açacağız. Matchbox'ları Carrefour'dan mı aldım? Migros'tan mı bir yerden aldım ama hatırlamıyorum. Hatta çıkarken alarm ötmüştü. Çok korkmuştum. Rezil olmuştum orada. Bu videodan sonra da A V M avı gelecek. Çok fena bir av var. Çok bereketli. Tabi bunları kaçırmamak için kanala abone olmadıysanız hala abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Ayrıca Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Orada biraz daha samimi bir ortam var. Orada gün içinde ne yapıyorum, ne ediyorum, arabaları nereden alıyorum. Hepsinin ve daha fazlasının cevabı orada. Hadi videoya geçelim ve şu tırları açalım. Tırlar çok güzel. Engin abi sana selam söylüyorum. Tırları kendi ellerinle bana servis ettin. Tırcılar, kamyoncular ekran başına. Simülatör oyuncular ekran başına, direksiyonlarınızı sıkı tutun. Bu arada ilk tırlarım bunlar. doksanlı yıllardan kalma birkaç tırım daha vardı ama dorseleri yoktu. Ebatları konusuna gelince gerçekten büyükler. Yani elimden bayağı büyük. Kutuları çok güzel duruyor. Üstte diğer modeller var, işte helikopter taşıyan var. Düz römorklu var. Arka kısmında o bir ton yazı var, ıvır zıvır, bunları okumazsın ve fiyata dikkat. yüz on beş liraya kopardık Toyza Toys'tan. Yaklaşık on gün önce aldım bu modeli. Aynı günde D N R'da iki yüz liraydı bu. Toyza Toys'te yüz on beşe aldım ama bittiler. Bunu nasıl açacağız ki? Bu kabartmalı mı? Yırtıl yırtıl bitmiyor bu arada. Abi çok güzel ya. En başta ebatını anlamanız için yanına bir Hot Wheels tır gelecek şimdi, Skyne. Bu da zincir marketlere gelmişti bu model. İncelemiştik hatta bunu. Tırın tamamı bu tırın dorsesinden daha kısa. Şimdi Hot Wheels'ın en uzun tırını getiriyorum bendeki. Burada da görüldüğü üzere Majorette daha uzun. Tırı da incelemiştik bu arada. Para taşıma aracıymış. Kafa kısmına bakınca öyle aman aman bir far detayları yok. Şu altta çizgiler falan var. İşte logosu yok böyle. Zırhlı bir araç gibi gözüküyor şuraları. Hayvan taşıma aracı. Şuraları ahşap gibi güzel bir desen yapmışlar. Hoş bir his uyandırıyor. Alt kısmında Majorette ve bir bölü yüz yazıyor. Normal arabalar bir bölü altmış dört, bu bir bölü yüz, yani daha çok küçültülmüş. altı tekerlek burada, dört tekerlek de burada. Yan kısmında bir kapısı var. Arka kısmında da kapaklar var. Buralarda yine stoplar yapmaya çalışmışlar ama tabi boyamamışlar. Açılıyor. Açalım.
Ait, elim acıdı. Abi şöyle kapakları açılan şeyleri çok seviyorum ya. Burayı da açalım. Gel buraya gel. Majoretten nerelere geldik? Elimde şu an bir inek var. Boynuzu var. İneğin boynuzu olur mu ya? Boğa mı bu? Ne bu? Kaslı maslı etli butlu bir şey ya. Şu an steak hamburger gülümsüyor, bana bakıyor. Araca uyumlu ölçekte küçültmüşler. Bu set olarak böyle gelince çok hoş oluyor. Yani tır işte hayvan taşıyor. Bir tane daha var. Aynı hayvandan bu da. Farklı. Bu hayvan da başının eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Çok güzel ya. Şöyle binin gidin abi. Kapatalım kapıyı. Güzel mi? Güzel. yüz on beş lira eder abi. Öbür tarafı da bu şekilde. Hani ya da benim pembeş mini Cooper'ım, Cooper'ım. altmış dörtten kalma benim şugarım, şugar. Tek atış açtım. Açamadım. Nazar çıktı işte. Ay gel bakayım buraya gel. Ya bakın bu tarz arabalar genelde benim hassas çizgim. Alacaksın. Bak far detaylarının güzelliğine bak. Direksiyon sağda. İtalyan işi ya. Baksana şunun tatlılığına. Pembiş pembiş ama arkası çilekli puding. Plakalık yok. Hiçbir şey yok. Alt kısmı beyaz. Vosvoslar da böyle oluyordu. Üstü işte pembe, alt tarafı beyaz. Ama neticede güzel bir araba yani. Bunu her yere dekor olarak koyabilirsin. Çok tatlı. altmış iki Plymouth. Armut dalda Plymouth kartonda sallanır vay. Vay. Mafyalar gülümsüyor, arabaya bakıyor. Acayip tuhaf bir çirkinlik var ama çözemiyorum şu an. İlginç bir araba. Ben bunu niye aldım diye soruyorum. Arka kısmı bu şekilde, stop detaylarını yapmışlar. Şuraya bir plaka. Yoğurt kovasına düşmüş gibi. Bembeyaz. Alt kısmı parlak. Bu şekilde yani. Alınır mı alınmaz mı? Ben olsam almazdım herhalde bir daha. Klasiklere saygımız var abi. Şimdi tırımız gelsin. Ve beklenen an. Hiç böyle bir aracım olmamıştı. Dozer taşıyan tır. Atasporu. En çok yaptığımız şey yıkılan bir apartmanı izlemek. Çekirdek kola eşliğinde bir sinema. Oo, yırtıl. Ay. Hadi. Gel bakayım. Hoppa. Şunu sonra inceleyeceğim. Çok güzel bir Mercedes. Böyle bir karşılaştırma yapmamıza fırsat veriyor. Hot Wheels gülümsüyor, majorete bakıyor. İkisinde de ne tarafını seç. Bak bunda ayna var, bunda yok. Bu renk daha güzel. Araç bayağı uzun. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle kalıyor. Arka kısmı açılıyor. Buradan biniyor böyle yavaş yavaş çıkıyor gidiyor. iki dört altı tane tekerlek var. kırk ayak gibi maşallah. Bak dorsenin altında da böyle bir ayak var. Yani bu bundan çıkınca çıkartalım. Böyle koyabiliyorsun. Oradan da çıkıyorlar işte.
Kafa kısmı çok güzel, ağır böyle metallen. Mercedes logosu olsun, detaylar olsun gayet güzel. Arkasında da yine böyle detaylar, borular morular var. Top detaylarını güzel boyamışlar. Başarılı bir model yani yüz on beş liraya göre gayet alınabilir bir şey bu. Ve ayrıyetten minicik bir dozeri var. Yani bu tarz inşaat olaylarını seven adamların kaçırmaması gereken bir şey. Kıyamam, orada mekanı var onun. Joystickleri falan var, takılıyor orada. Minicik bir odası var. Güzel detaylı yapmışlar bunu da. Yani tırın üzerindeki Tırın üzerindeki dozeri bile detaylı yapmaları güzel. Onun altında da tekerlekler var. Yani o dozer ilerleyebiliyor. Kepçe, ayda kepçe de oynuyor. Evet bak bu da yukarı aşağı. Güzel yapmışlar. Majorette'i tebrik ediyorum. Şimdi bunu bindirip gönderelim. Ya sen kum mu taşıyacaksın? Arkaya bir şey daha sığabilir yani. Bu iki dozer taşıyabilir. Hatta Mini Cooper'ı da alalım. Abi çok güzel değil mi ya? Harbi güzel oldu ya. Hatta şunu şöyle çevirirsen buraya bir şey daha koyabilirsin. <laughs> Benimle mezar. <laughs> Yeterli, bu kadar değil. Saçma oldu.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Şanslı çılgın şarkileri arabalarına ulaştıracağız. Onları tekrardan tebrik ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?